Merhaba arkadaşlar. Sizlere güzel bir sıra oyamla geliyorum. 3 tanesini yaptım. Şimdi size yapılışını göstereceğim. Evet arkadaşlar, bunu böyle inmiştim. Şimdi 3 tane zincirimi çekiyorum. Ve şöyle zincirimin uzunluğunda yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bir ilmek alıyorum, 2 ilmek alıyorum ve böyle batıp 1, 2, 3 defa da çıkarıyoruz. Arada bir zincir çekiyoruz. Yine 2 ilmek alıyoruz. 1, 2, 3 defa da çıkarıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. 2 ilmek alıp 1, 2, 3 defa da çıkarıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. 2 ilmek alıp evet 3 defa da çıkarıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 oldu. Evet, 2 ilmek alıyoruz. Evet. 5 defa, 2 defa, 3 defa çıkarıp 5 defa burayı battık. Şimdi döndürüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekip ilk halkamızın içine batıyoruz. Bir defa da çıkarıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Buradan bir halka atlayıp ikinci halkaya batıyoruz. Bir defa da çıkardık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Yine bir halkamı atlayıp ikinci halkama batıyorum. Bir defa da çıkarıyorum. Evet. Yeşil kısmı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyoruz. 1, 2 tanesini atlıyoruz. Üçüncüsüne ilmek almadan batıyoruz. Bir defa da çıkarıyoruz. Evet. Yine döndürüyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Zincirimizin uzunluğu kadar şöyle alıp bir defa da çıkarıyoruz. <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. 2 ilmek alıyoruz. 1, 2, 3 defa da çıkarıyoruz. Bu zincirimizin boyutunda çıkarıyoruz. Arada bir zincir çekiyoruz. Yine 2 ilmek alıyoruz.
2, 3 defa da çıkarıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. 1, 2, 3 defa da çıkarıyoruz. Yine bir zincir çekip 1, 2, 3 defa da çıkarıyoruz. Yine bir zincir çekiyoruz. Yine 3 defa da çıkarıyoruz. Evet, burayı 5 defa batıp işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Bu baştakinde 6 zincir çekiyoruz. Bu objelerimizi, üstteki çiçeklerimizi yapacağımız için aynı halkamıza batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Bir halkamızı atlıyoruz. İkincisine batıyoruz. Bir defa da çıkarıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Yine ikincisine batıyoruz. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyoruz. 1, ikincisini atlayıp üçüncüsüne geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyamızın yeşili. Oyamızın arka tarafından bu ucundaki halkamıza ipimi ekledim ve bu halkama şimdi sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yapıyoruz. Sonra oyamızın yüzünü döndürüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimizi çekiyoruz ve sık iğnelerimize batarak objelerini oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar. Çiçeklerimiz.
Evet, oyamızın uç kısmındaki halkamıza ekledik ve şimdi sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptık. Şimdi oyamızın bu tarafını döndürüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Evet, şöyle çiçeğimizin uçlarını yapıyoruz. 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 3 tane objemizi oluşturuyoruz. Evet, uçlarına 3 tane obje koyuyoruz.